Başla.
Tamamdır. Abi arabamız dijital klima mevcut. Dijital klimada buna bastığın zaman kliması çalışır. En sola aldığımız zaman L O'yu aldığın zaman bu soğuk eser. Burada fan göstergesi var. Fan göstergesini en sona ayarladığın süre içerisinde bu şekilde aktarım sana sağlar. Buna bastığın zaman ön cama verir. Buna bastığın zaman yüzümüze doğru verir. Buna bastığın zaman da ayağımızın altına bu şekilde veriyor. Buraya bastığın zaman da otomatik olarak kendisini kapatır. Koltuk ısıtmalarımız burada. Bu tuşlara bastığın zaman şu an koltuk ısıtma devreye girdi.
Önlerde var değil mi sadece?
Sadece önlerde var. İki taraflı. Burası benimki, bu oturduğun yerde seninki. Bu şekilde de ayarlarsın. Bu şekilde bastığın zaman kapatırsın. Zaten tek bir modu var. Bunun tek bir modda koltuk ısıtmasını yapıyor. on iki voltluk çakmaklığın var. Şu şekilde göstereyim. Buraya dediğim gibi kendin bilgisayar, e, telefonun için çakmaklık da alabilirsin. Ama gerek yok. Şu şekilde Type-C girişi de aracımın kendisinden var. Ee, şuradaki tuşlara gelelim. Merkez kilidi, dörtlüsü, park asistanı ve City. Buna bastığımız zaman City'yi açar. City moduna bastığımız zaman direksiyonu normal halinden daha yumuşak olur. Bunu kapattığımız zaman da uzun süre basıp çektiğin zaman da City modunu kapatır. City modunda içe biraz daha yumuşak bir e, direksiyon olur. Bu direksiyondan dolayısıyla seni biraz daha yormamak için. Zaten bunlar elektrikli direksiyon. Elektrikli direksiyonda da City'yi aldığın zaman daha da yumuşak oluyor. Buradan ekran kısmına geçelim. Buradan ana menümüz. Buradan zaten kendi kullanıcılarını kendi pozitif olarak yapacaksın. Burada radyomuz, burada bağlı olduğun telefonun özellikleri. Şimdi bunlar neler oluyor? Telefonuna herhangi bir mesaj, herhangi bir arama geldiğinde buradaki ekrandan sana gösterir. Burada arabanın mesela alarm, telefonunda alarm varsa o şekilde navigasyonu, saati her biri burada mevcut.
Şura içeriden kapı açılmıyor mu?
Ses, ses sistemini buradan bu şekilde arttırabilirsin. Yoksa direksiyonun arka kısımlarında. Burada tuşlarımız da mevcut. Ortadaki tuşa bastığın zaman sessize alır. Tekrardan bastığın zaman açar. Hemen şurada elinin arka kısmında. Sol kısmında ise kanalı değiştirme ekranı olur. Şu kısımda. Buradan dediğin gibi, gördüğün gibi radyoyu değiştirebiliyoruz.
Ses ve radyo e, arkada.
Aynen.
Önde bir şey yok.
Aynen. Burası kanal değiştirir. Burası da sesini açar, kapatır ve sessize alır. Bilgin dahilinde olsun abi. Buradan müzik verileri ne yükler? Buradan radyo mu izliyorsun? Yoksa Bluetooth'la telefonuna bağlanıp şey mi yapıyorsun? Onu hepsini buradan ayarlayabilirsin. Buradan Bluetooth'lu cihazını bağlıyorsun. Zaten Egea Cross olarak gözükür. Bu şekilde sesi de ne kısmında daha fazla olduğunu görmek istiyorsan buradan equalizer'ını ayarlıyorsun.
Arabamda altı tane hoparlör mevcut. bir, iki, üç, dört, beş ve altı olarak. Öndeki iki tanesi tiz, geri kalan dörtlerde hoparlör olur. Arabanın bu kısımlarını sağa ve sola nerelere çekersen ona göre kendi şeylerini senin ayarlar. Buna çektiğin zaman en sağda ses sadece buradan gelir. En arkada arka sol arkadan gelir, sağ arkadan gelir. Burada seninkinden gelir. Burada da ortadan gelir. Her zaman bunun ortada durması her zaman daha iyi. Her yere eşit olarak yayılır. Ee, buradan gösterebileceğimiz başka bir şey var mı?
Direksiyon sabitleme mi vardı?
Hız sabitleme mi abi?
Hız sabitleme.
Hız sabitlemen buradan açılıyor. Bunu giderken daha da bir rahat anlaşırsın. Abi hız sabitlemeyi şuna bastığın an ekranda şu özelliği gördüğünden hız sabitlemen aktiftir. Bak cruise kontrol hazır yazar. Buna bir tane daha bastığın zaman cruise kontrol devre dışı çıkar.
O gazı, hız sabitleme de gazı kendi o, o seviyede tutuyor. Amaç o.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Şimdi sen buna elli kilometrede veya altmış kilometrede bastın ya, ayağından gazdan çektikten sonra kendini elli altmışta gider. Arttırmak istediğin zaman set plus'a basarsan hızını beş, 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 beş olarak arttırır. Azaltmak istersen de set eksi olarak azaltır. Arabayı istop edeceğin zaman buna tekrardan basman gerekiyor. Buna basmazsan araban kalkışta bunda hazır olarak görünür. Bu elliye geldiği zaman kendini hız sabitlemeye alır. Ondan dolayısıyla ellide, altmışta, yetmişte hangisinde alıyorsan öncelikle buna basıyorsun, sonra resete basıyorsun. Bu şekilde devam ediyorsun. Bir kapıları kapatalım abi. Şimdi burada uyarılarım mevcut. Şimdi debriyaja basarak arabanı bir çalıştıralım. Tamam, araban şu an boşta. Burada ekranlarında motor uyarıların nelerin varsa onları görebilirsin. Abi buradan telefonun bağlı olduğun zaman telefonunu açma, telefonunu kapatma, sesli komut özelliğim var. Mesela abimi
Bluetooth'a bağlıysa mı buradan açabiliyoruz?
aynen öyle. Telefonunu buradan bağladığın zaman buradan direkt konuşmalarını sağlayabiliyorsun. Zaten telefonla görüşmelerini de arabanın içinden sağlarsın. Ee, buradan başka direksiyon tarafında zaten her şeyimiz tamam. Devir göstergemiz, devir saatimiz ve araba benzin göstergemiz bu şekilde. Arabaların menzili, benzin menzili burada yazar. Uyarıları burada görürsün. Emniyet kemeri takmadığın için uyarısı burada olur. El freni indirdiğin zaman el freni uyarısı da burada olur. Arabanın normal saati İstanbul saatine göre kendini ayarlar. Bunu buradan ayarlar. yirmi üç derecede hava ibresini gösterir. Hem buradan hem buradan da kendi hızını kontrol edebilirsin. Uyarılara geldiğimizde şimdi şu şekilde geçelim. Şimdi bu normal ana kendini göstergesi. Bu arabada sadece bir tane dijital hologram gösterge var abi. Bu şekilde. Buna geçtiğimiz zaman ortalamada kaç hız yapmışsın, seyahat süren ne kadar çıktığını burada sana gösterir. Bu B tribinde, B ortalama tüketiminde arabanın yüz kilometrede veya bu zamana kadar aldığın tüketim miktarı ne kadarsa hepsinin ortalama hızını, seyahat süresini bu şekilde toparlar. Kendisi milisaniye olarak ilerler. Sıfırlamak istediğin zaman da oka uzun bastığın zaman kendi ortalama tüketimini Kapatır. Yine tekrardan başlatır. Buraya geldiğimizde lastik basıncı. Lastik basıncında herhangi birinde bir sıkıntı varsa burada uyarısını görürsün. Buna bastığımız zaman radyatör sıvı sıcaklığı, yağ sıcaklığını, şarj cihazının akünün voltajını, servisinin ne kadar gün kaldığını da buradan görebilirsin abi. Şuraya geçtiğimiz zaman ekranında Bluetooth'ta ne varsa, radyo dinliyorsan ona göre kendini ayarlar. Şu şekilde göstereyim sana. Ee, radyomuzu açalım. Bak radyo ekranın oraya geldi. Buradan geldim. Buradan geldim. Bir saniye. Kaynak dedik. Bluetooth'a geçtik. Ekranın Bluetooth'ta şarkı cihazı ne çalıyorsa sana onu gösterir. Buradan bu işlemleri zaman.
İptal edeceğim zaman o
Buradan dediğim gibi medyada oradan ne varsa abi buradan ekranından F M'e geçtiğin zaman buradan radyoyu ayarlayabilirsin.
normal kendi şey hız, hız ekranına.
Heh. Buradan tekrardan dönmek için mi?
Evet.
Tekrardan şuraya basarak buradan ekrana dönebilirsin.
Hı, oraya o lazım.
Buradan ayarlar kısımların olur. Ekran ayarın. Ekran ayarlarında ne istiyorsun? Sol alt, merkez. Bu kısımları da neler görmek istiyorsun? Neler oluyor? Onları bu şekilde dış sıcaklık, saatlik. Bak abi şu onu ona göre ayarlıyor. Gördün mü? Mesela iki tarafta saat oldu. Dış sıcaklık var. Pusula var. İkinci ölçük var. Yani bu ikinci ölçek şey oluyor. Mili hız oluyor. Bizde kilometre var ya. Onlar da M P H olarak geçer. Şu şekilde dış sıcaklığı olarak kalsın. Bu sol altında, sağ altında, buralarda ne varsa hepsini buradan ayarlayabiliyorsun. Merkez bu kısım olur. Sağ alt buralar olur. Buranın özellikleri de bu şekilde. Tekrardan şuna bastığın zaman çıkışı gösterir. Gösterge ayarları. Gösterge ayarı bak sekiz, yedi, bunu bire kadar gözünün yorgunluğuna, algınlığına göre yapabilirsin. Hangisini istersen buradan göstergenin ayarlarını, parlaklığını ayarlayabiliyorsun. Bilgin dahilinde olsun. Şimdiden altıda kalması iyidir. Ondan sonra tekrardan bir ekrana girelim. Reset Trip B var. Burada da bu şeyde baktığımız var dedi ya abi. B tribi vardı. Hani bütün genel olarak ortalama yakıtın ne kadar onu gördüğün zaman dediğinde buradan daima ne kadar gezdiğini iki saatte, iki saatte bir olanı, sekiz saatte bir bir de asla olanı buradan ayarlayabiliyorsun.
Hı.
O B tribin genel olarak arabanla gezdiğin süre oluyor. Buradan da emniyet, airbag'lerin uyarısı aktif veya açık.
Kaç airbag var?
Bunda altı airbag var abi.
iki, dört,
iki, dört, altı.
iki önde.
iki önde, iki, iki burada, iki de arka tarafta.
iki. Tamam.
Aynen. Bunlar bu şekilde hız uyarısı var. Bu hız uyarısı da doksan kilometreye geldiğinde araba sana uyarı verir.
Buranı istediğin hız yüksekliğine göre ayarlayabilirsin. Der ki yüz yirmiye veya doksana geldim mi uyarı verir sana.
En uygun yakıtı hangi e, hızda bunun? Öyle bir şey var mı?
Yok abi, beşinci vitesi altıncı vitesi açar, atarsın.
Özelliği var mı?
seksende doksanda gezersin. Araba beş buçuk, beş, altı yakar. O şekilde olur yani. Onu sen kendi durumuna göre ayarlayacaksın. Bu buranın araç, araç ayarlı kısımları da bu şekilde. Burası ne varsa onu gösteriyor. Buradan servisleri, radyatör sıcaklıklarını, her şeyini buradan görüyorsun. Sonrasında bura ana menünün ayarları, müzik kısmı, buraların hepsinde zaten baktık. Araç ayarlarım burada oluyor. O şekilde. Buradan müzik kısmı, buradan saklanan mesajların varsa gelen uyarılar oluyor. Burası ayarlar kısmın. Burası da senin normal kendi ekranın. Otomatik bunda şey olduğundan dolayı, far, far olayından dolayısıyla karanlığa falan girdiği zaman her burada kendini kısaya uzunu bu şekilde ayarla. Bak abi, şu şekilde yaptığın zaman bu normal şeyleri. Ee, gündüz imza led farları. Bunu aldığın zaman kısa farları, bunlar da uzun farları.
Gündüz de kendi mi yakıyor?
Aynen. Bunu otomatik olarak kendini ayarladığın zaman öyle. Şu an kısada. Şu an normal e, parkta. Bu da kendisini iki, iki taraflı göstergesi. Şu şekilde kısası. Böyle de uzunu. Böyle kendine çektiğin zaman uzunu selektör atar. Bilgin dahilinde olsun. Bu şeyi, parkı.
Bir normal kısa yaktığımda şu kısa.
Aynen öyle. Kısan da bu. Kendine çektiğin zaman da uzun.
Kendine çekince uzun.
Bu şekilde, şu şekilde ileri atacaksın.
Sürekli uzun. Hı.
Selektör bir geri, kendine de aynen öyle abi.
Selektör de kendine normal ileride ileriye. Uzun da ileriye.
Aynen öyle kendine çekeceksin.
Tamam.
Burada
Şurada şuralar.
onlar şeylerin işte abi.
Aa,
Otomatik, e, bunlar normal kendi şeylerin. Far ayarların işte. Şu kendini normal park edeceğin zamanki otomatik farı karanlığa göre ayarlar. Bak şunda otomatik kendini otomatik ayarlar bunu. Bunu aldığın zaman parkı, bunu aldığın zaman da kısası. Kendini çektiğin zaman da uzunu. Şu an şeyde, otomatikte.
tamam. Şura.
Aynen. Bu kısım ekran bu şekilde şeyleri olur. Ayarlarını buna göre hızlılarını, yavaşlığını bu şekilde buradan ayarlarsın.
Cam silen ne diyordun? Ee,
Şu an eksi yirmi derecelik petrol ofislerinde satılan ne varsa onu al abi. O şekilde.
arkanda e, sileceği nereden çalışıyor?
Abi onunla da bak şu şekilde, bu şekilde bastığın zaman püskürüyor. Bu şekilde kendini.
Onun su kabı da gene aynı buradan gidiyor.
Aynen öyle.
Tamam.
Durum da bu şekilde abi. Başka merak ettiğim bir şey var mı bunda?
Yani şu an soracağım bir şey yok ama e, ben seni çok ararım.
Tamam abi, sıkıntı yok. Kol dayamam burada. Bunu öne doğru çekerek ayarlıyorsun. Biraz sert davranman gerekiyor bunlarda. Bu şekilde aktarıp bu şekilde öne çekiyorsun. Dayamam şey oluyorsun. Bunda sıkı veya bir şey sıkıntı olmaz. Şuna basarak burada beş beş işlik hazırlık şeyin de mevcut. Şöyle göstereyim sana. Buran bu şekilde soğutmalı torpido var. Arabanın zaten şeyleri burada yazıyor.
Garanti belgeleri falan.
Kullanım, kullanım aynen garantisi, nasıl kullanacağına dair hepsi buradan yazıyor.
Onlar herhangi bir tarih aşaması bir şey basılıyor mu?
Yok yok hayır abi, onlara herhangi bir gerek yok. Klimalarında bu şekilde e, arabamız bu şekilde abi, uyarıları falan her şeyi.
Şuraların ışıkları.
Onları şuradan basarak ayarlayabiliyorsun abi. Bunlar otomatik olarak şu şekilde göstereyim.
Şu ne?
Abi o kararan iç dikiz aynası var sende. Bunlar kendi ışık durumuna göre bu kendilerini ayarlıyor. Buna bastığın zaman kendini kapatır. Buna bastığın zaman da kendini açar. Kararan yan ve iç dikiz aynalarım var. O parlağına.
Kararması neye fayda sağlıyor?
Abi güneş arkandan şey geliyor ya.
He.
Farlı yüksek bir araba geliyor ya.
Tamam.
Onu o şekilde düzeltir.
Tamam.
Arabayı bu şekilde yaptığın zaman da bura otomatik olarak kendiliğinden yanar.
Kapanıyor. Ha yani.
Yanar. Böyle yaptığın zaman da araba kendiliğinden kapatır.
Tamam.
Aynen. Basarsın abi. Bu şekilde de araba kendini kapatır.
E, debriyaja basmadan çalışmıyor.
Yok abi çalışmaz. Debriyajı basman gerekiyor. Anahtar giriş çalıştırma var ama bunlar şeyle debriyajlı.